Hocam Tuncay Lakot, Haber altmış bir. İlk maçın basın toplantısında da ifade ettiğiniz gibi Avrupa'da oynama alışkanlığını eline almış bir Kopenhag maçını değerlendirdiniz, analiz ettiniz. iki birlik skorla Kopenhag'dan döndünüz. İkinci maç özelinde sürekli oyun tekrarını, saha içerisinde oyun değişkenliğini, e, yapmak için mücadele eden bir Abdullah Avcı profili var. Yarın yine oyun değişkenliği içerisinde olacak ama sistem anlamında, e, farklı bir Trabzonspor izleyebilecek miyiz bu açıdan? Teşekkür ederim.
Sistem, e, teşekkür ederim. Sistem anlamında derken formasyon olarak mı? Yani dört iki üç bir, dört üç üç gibi mi e, şeyi, yani onu soruyorsunuz. Şimdi e, bazen oyunda yani öyle müdahaleler olmak zorunda oluyor ki santimler, adımlar önemli. Biraz da bunu biz ekip olarak böyle çok fazla yaşayan birisiyiz. Bazen kendime de, hatta oyuncuya da acaba çok mu sıkıyorum falan diyorum. Çünkü hep oyunun içinde olmak, müdahale etmek. Geçen hafta bir iletişim bozukluğu yaşadık sahanın içiyle. beş dakika topu alamadık dağılımda. Onun için hep içinde olmak istiyoruz. Formasyonumuzda geçen haftadan bir değişiklik olacağını e, zannetmiyorum. Akşam yatıp sabah kalkıp başka bir şey düşünmezsem e, geçen haftaki formasyondan devam edeceğiz. Onun içindeki detaylar olacak. Ufak tefek detaylar olacak.
Abdülkadir, öncelikle başarılar dilerim. E, Trabzon'da Trabzonspor forması altında Şampiyonlar Ligi'nde forma giyeceksin. E, Şampiyonlar Ligi müziğini dinlemek sana neler hissettiriyor? E, bu büyük arenada mücadele etmek sana ne gibi duygular kaplıyor?
Teşekkürler. Yani her röportajımda dediğim gibi e, Trabzonspor'un altyapısında uzun süre forma giydikten sonra ilk on altı yaşındaki röportajımda da belirtmiştim. Tek hayalim, amacım öncelikle Trabzonspor'da şampiyon olmak diye. Bunu Allah'a şükürler olsun ki Allah bize nasip etti. Hocamızla beraber e, tarihe biz de girebildik. Bu bizim hayalimizdi. Tabii ki şehrin de Şampiyonlar Ligi müziğine ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Ki şampiyon olduktan sonraki süreçte biz de zaten Şampiyonlar Ligi maçını düşünmeye başlamıştık aslında. Çünkü acaba Şampiyonlar Ligi'nde kimle eşleşeceğiz? O müziği tekrar burada duyduktan sonra tüylerimiz diken diken olacak mı diyor. İlk maçta bunu yaşamıştık. O müziği duyduktan sonra e, tüm arkadaşlarımızla beraber farklı bir ortam. Çok büyük bir arena. Herkesin hayal edip de oynayabileceği bir arena. Biz de buradayız. E, çok heyecanlıyız, gururluyuz. E, tüm her şeyimizle beraber yarın tekrar o müzik, müziği duyduktan sonra maçın sonuna kadar dediği hocamızın dediği gibi taktiğe sadık kalarak hem Trabzon şehrine hem taraftarımıza çok büyük bir hediye vermek istiyoruz. E, bireysel olarak da dediğim gibi tamamen bir gurur. Bunu yaşadığım için, Trabzonspor'la yaşadığım için çok mutluyum.
Hocam, Ahmetcan Kaplan Ajax'a transfer oldu ve ona Trabzonspor'da A takımda ilk formayı veren isim sizsiniz. Onun transferiyle ilgili daha önce hiç konuşmadınız. Neler söylemek istersiniz?
<laughs> Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ee, Trabzonspor'a geldiğimde de şöyle bir ifade kullanmıştım bu yörenin insanı olarak da, verimli topraklar diye. Ee, bundan evvelki sürelerde de çıktı. Şu anda yanımda da <clears throat> bu kaynaktan gelmiş, e, bu duyguları yaşamış, özel yetenekli oyuncu. Ahmetcan için bir kere öncelikle Trabzonspor altyapısına verdikleri, herkesin verdiği emekten dolayı teşekkür ederim. Ee, ve e, geldiğimde A takımdaydı. Ekibe de şu ifadeyi kullandım, bunu daha evvelden de bir e, yazın röportajımda söylemiştim. Harika bir fiziği var. Verdiğini alabiliyor. Çok iyi bir sol ayak. E, bu Trabzon'un yüzü olması e, gerekiyor dedik. E, ve sene bittiğinde iki bin üçlü olarak da o duyguyu, <clears throat> altyapıdan gelmiş şampiyonluk duygusunu en genç yaşta yaşayan birisi olarak e, yazdan beri bu süreç vardı. Onun için bir sezon başı e, Ahmetcan'ı planların içinde bir türlü koyamadık. Yani eğer satmayacaksa, kalacaksa belki onun üzerinden sadece bir plan yapabilirdik. Bu aynı zamanda da Trabzonspor'un kasasına girecek ve Trabzonspor'un markasına, altyapısına, şehrine katkı sağlayacak bir duruma müsaade ettik. Ee, harika bir durum. Çok mutluyuz. Ee, bunun sayısını çoğaltmak öncelikle amacımız. Ee, onun da yapması gereken yeterli değil. Giderken birçok şeyde nasihatte de bulunduk. Ee, yapması gereken birçok şey var, geliştirmesi gereken birçok şey var. Ee, mutluyuz. Yani sezon başından itibaren hedeflerden bir tanesiydi. Ömür'ün de için geçerli. Diğer oyunculardan en azından bir tane oyuncuyu yollayabilmekti. Kupa almaktı. Bunu yapabilmekti. Lige iyi başlangıç yapabilmekti. E, Şampiyonlar Ligi önümüzde yarın akşam bir hikaye, yeni bir hikaye yazmak için çok önemli fırsat var. Umarım yarın akşam da bunu gerçekleştirip kısa vadedeki bütün hedeflerimize ulaşmış oluruz.